Herkese merhaba arkadaşlar. Crazy Game'den ben Burak. Yanımda Enes var. Aynen. Enes.
Arkadaşlar varsa kısaca anlatayım. Bir tane yumurta var.
Aa baktan öldüm.
Oyunda ek var bir tane. Tam öldüğümüzde doğ, doğ. İşte elmayı diğer şey. Ondan sonra altın, ondan sonra elmas, gerekirse elmas. O, o, ortadan elmas alacağız. Elmas kazma alacağız. Elmas işte burada düşürmeye bakacağız.
Enes tam adamdan biz bloklarla... Oğlum hemen gidiyoruz ortaya. Tam iyi. Enes biraz hem adam ortaya gidiyor resmen. İnşallah gidebilir. Enes ortaya gittik.
Harika. Harika. Burak sen sen aç.
Dört. On dört tane var. Beş tane var bende. Adam şu adamı verem gitsin açsın dayaya. Şimdi Enes ben acıtıracağım. Hemen bir atlayayım. Birleş yöntem. Enes ben bende daha demir yok. E sen de gelsen hemen. Tam gel hemen. Ama ya bu server de çok pahalı. Hemen bitirek Enes. Direkt redlere yol yapacağım. on tane var. Adam Dia Sword yaptı ya. Adam gitti Dia Sword yaptı. Enes. Hemen redlere yol yapıyorum.
Tamam yap. Şöyle hemen bitirek. Hmm. Şöyle bir on yedi tane var. Enes bir otuz dört tane daha blok yaptım. Hemen takımları alak. Çok fazla takım var. Üretler daha yeni ortaya gitti. Enes hemen de kazma falan yap gel hemen.
Elmas.
Yok lan. Ona gerek yok. Tamam yap. Enes ben ortaya adamlara gittim gideceğim. Arkadan da gidiyorum. Siz gelişin ben de burada adamlara hemen giderim. Bir yirmi iki tane daha yaptım. Adamlar çok gelişmeden yoksa kötü olur. Şimdi iki Enes ya çok az blok kaldı. Demirleri bana salın. Neyse burada biraz var. Ha sen obsidyen yapıyorsun iyi. Lan baka giriyor.
Geç geç.
Tamam iyi.
Altmış
Şöyle iki tane de biftek.
Burak ben set yapmadım ha.
Tam yap hemen. Kazma yaptın mı sen? Enes ben adamlara öyle yaptım hadi.
Al gel. Gel al atayım
Enes gel yolun oraya. Tam tam geliyorum Enes. Adamlar yolu fark etmediler hala da. Enes gel buradayım. Enes ya.
Kazmayı filan as. Enes sen aldın hepsini. Enes at. Kazmayı filan versene. Ama ölürsem var ya. Enes dur bekle. Shift'e bas, shift'e. Enes shift'e bas. Çok belli diyor. Enes adam mı geliyor?
Amca.
Oğlum işte. Kırdım. Kırdım. Enes de bak. Neyse adamların hepsi obsidyen yapmadan önce. Enes geleyim. Tamam. Sıfır tane var. Kaçtım kaçtım. O sarılar da gitmiş. Örk.
Abi bana aş aşağıdan gold versene bir tane.
Ama bende gold yok ha.
Aşağıdan.
Dur. Şu an hemen bir deri. Aa, deri set yapıyordum ya. Deri set yapıyordum. Yok lan. Ne diyorum? Diamond set istesem de yapamam. Yok lan, deri set yapacaktım. Zincir set oldum, unutmuştum. Şimdi biraz da blok yapalım.
Lan şu yol. Yol.
Hangi yol bu? Om kırmızı, gel kırmızılara basak Enes.
Tam biliyorum.
Ben kırmızıların oradayım. Enes adam var burada. Gel lan. Gel. Gel lan. Gel sen gel. Gel. Hadi lan gelmezse. O kadar diyeyim. İki kalp. Ana! Lag var ya. Hemen bir alttan. Gol talak. Oy.
Abi.
Kes.
Abi.
O adam dayağı açtı.
Aldım adamı.
Gitti mi kırmızılar? Bir kişi kaldı.
O da da alırım da.
Bizde de daya açıkla. Ben bir zincir set demir kılıç olup geliyorum. yirmi sekiz.
Bak kırmızılar gitti.
Tam helal. Erken bitireceğiz zaten. Oğlum bende lag var ya.
Ben ben gol gol.
Bu server biraz laglı. Vallahi de. Nerede? Enes kırmızı öldürdün.
Yeşil.
Enes gel yeşillere yol yapak.
Yeşil, yeşil, eşek. Aç aç.
Öldürdün. Enes gel şu adama yol yapak.
Lan aa.
Enes ben hemen bir blok yapayım. Greenlere gidelim. Tabi videonun dakikası.
Ben ben
Aynen. Şimdi.
Bak sen, sen, sen bir sen dur. Ben kazacağım.
Tamam. Enes az kaldı. Yola az kaldı. Ana greenleri zaten ortaya yolu var da biz arkadan gidelim. Ortadan önce.
Ben şey yapayım.
Enes daya sword yap diyecektim de neyse. Kazma da önemli. Tam yap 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 daya sword yap.
Al.
Hı.
Altı tane toprak. Al.
Sağ ol. Fazla yapmışsın ha. İki tane bifteğim var.
Abi ben bir. Burak Burak sen dur. Ben ben e,
Enes sen bana yardım etmesen ben nasıl öldürürüm oğlum tek başıma? Sen biraz blok yaptın mı?
yaptım yaptım.
Tamam gel. Bloğum bitti gel. Shift'e basa. Enes shift'e basarak şuraya da bir tane koy. Shift'e adam. Adam biliyormuş bizim burada olduğumuzu.
Sen sen
Enes adam geliyor. Tam tam dur. Enes tam tam ben öldürürüm. Enes hadi.
Onu, onu, onu sen al, ben al. Bununla uğraşacağım.
Enes kırdın mı? Heh.
Oo.
Oo hemen bitiyorlar. Kestim. Burada adam yok. Ana! Ana kimsenin yumurtası yok. Enes. Gel ben yeşillerin adasına gideyim. Elenme.
Arkadaşlar yeşillerde.
Tamam ben de geleyim. Lan çok değişik bir oyun oldu. Ana Enes. Biz morlu muyduk? Ha tamam ben çok kişi. Ana. Bizdeki morlu elendi. Bu yeşili nerede la? Bizim ada daha kesin. Enes gel adamıza gidelim. Bizim ada daha güzel. Tabii ki önce redlere gidiyoruz. Aa! Düşüyordum ha. Düşers düşersem ne ağlardım. Enes ben geliyorum.
Ama iyi yap.
Bizim de gitti ya. Hem de nasıl. Ama adamlar burada yok. Enes. Enes. Adamlar bizim burada yok. Enes gel gel beraber dolaşak. Enes gel.
Ben şu an base'de gidiyorum.
Tamam. Enes bak ben orada. Ben de yapsana. Enes ortadaki adamı gördüm. Yeşili gördüm. Gidiyorum. Haydi bismillah. Gapple'ın etkisi var.
Ah,
Oha Enes öleceğim. Enes gel. Kestik tamam. Kazandık. İşler. Aynen. Aynen. Unutmayın. Hoşça kalın. Bye.